Dur. Tamam. Hazır mısınız? Başlatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Allah'ım. Okay. <laughs> anne, anne buradaysan sen yayından bir çıktı ondan sonra Abi gibi. Abi bu 8 ilk, versiyonu sonra. iyiydi. Bu ikinci versiyonu. Üçüncü evet nasıl <laughs> yatağını nasıl toplar? Yatağın bir kısmı gözükmüyor farkında mısın? Her şeyi yukarı atacak. Evet merhaba. Beni sürüklediğiniz o yolun sonuna geldik. Şafak değil mi lan bu? Senin anasını. Umut diye bir kardeşimizden bir tane soru gelmiş. Demiş ki abi nefes... yok. Bak bir de soru yaz. Yavşa şey ya bak anlamıyorsun sanki. Telefon telefon açık değil değil mi lan? Birine sövüyor. İnternet zaten gidip geliyor. Senin gibi internetin tek <laughs> anasını... <laughs> Abi nefes alırken kazayla birini içine çıkıyor. <laughs> <laughs> Ananı. <gülüyor> Küçük toluyu çekiyor. Artı bir ha. Efsane bitsin. Dur o. Burnu otobüste kucağına mı alıyorsun? Ana. Ben ana diyeceğim. Kucağına <laughs> kucağına alıyorum. <laughs> Abi bir koma düşe benziyorsun ama burun fark. <laughs> Evren katlı diyorsun gel soruda orospu çocuğu Soru ya yani, şu soru yazanları sikeceğim <laughs> Orospu çocuğu gül bak buna iki video önce gittiğinde gülü demiştim Şimdi de orospu çocuğu Abi gerçekten ipte gülüşü bu arada <laughs> Hoş oldu bu yap bitsin bu arada soruları okuyorum ama cevap vermiyorum farkında mısın? Gerek yok çünkü amına. Abi. abi ileride Özden yenge Okumayı unuttuk ama. Aaa. Nerede Özden yenge ya ben bu evden gideceğim ya da burnum bu evden gidecek derse annen git. Lan <laughs> <Aa>, adamı gerçek bir şey. <laughs> güler güler. Güler güler. <laughs> abi hiç ayağın kokuyor diye ayağını koklarken bunun aynen iki gün sürayı yemiyorum. Anonimle gel ne <laughs> <laughs> Gibi isminle gel. Yavşıkacağım <laughs> abi soru. <laughs> Sen mi sabah sabah <laughs> Ananı diyeceğim sandınız. Artık o ananı daha gül demiş ki abi çorba içerken ışıkta burun payı. <laughs> ya hayır <yoruzun, gülüyor> hayır. <yoruzun, yoruzun>, <laughs> hemen anan diyeceğim tabii. Tek çekiyor bu. Abi bunun tıkalı olunca fıstığımız fıs küsün yoksa çimento makinesi. <laughs> <ya> Allah aşkına <laughs> adam gibi araştır. <laughs> Fibratörle toker demiş ki her ben geldim. Fibratörle bir dedi bir dakika bir dakika şuralı almam lazım. Vibratörle çok yer demiş. <laughs> <yani> ben <laughs> gerçekten ince bir espri var. Bak bu ince esprileri kaçın. Yunus DGC demiş ki soru. Bir yarışa girsen son çizgiyi geçen çavuş mu olur <laughs> bunun? <laughs> <laughs> çok iyi bu da. <gülüyor> <gülüyor> çok iyice soru. E, Hesaplaması var mı ya? Çok komik değil mi ha? Ben hiç biliyorsun değil mi oradan? Yaşa tamam. ama bilmediğin çok şey. Maskenin ardında çok... Lan Kurşun geçer bana anasını bir de siker. Alper B soracağım. Yüz üstü yere düşsen önce burnun mu yere çarpar yoksa çok anan çarp. <laughs> komik olacak ama komik değil mi? Bak anan dedim kurşun sen bu izahlar anlıyorsun. Siktirip. <laughs> <laughs> Herkes şuraya yapmış <Biz> hepsini siker. <laughs> Yorulduğunda hızlıca nefes alıp verdiğinde hava uçtuğunda bunu geç ya atonlar. Hava nasıl suçluğunda bunlar. <laughs> Mehmet Can <var>. Çok iyi. <laughs> çok iyi. Bunu hayal etsene de şu an. <laughs> ben hayal <laughs> ettim yanlış <laughs> ben bunu, Çok iyi. <laughs> Abi bu <laughs> çocuğun ne <laughs> böyle nasıl bir sıkıntısı var bu çocuğun? Hızlıca nefes alıp verdiğinde hava uçtuğunu Bunu geç ya Tonlay bunu ne? Havaya nasıl uçayım amına? Mehmetcan Yılmaz demiş ki soru oto Bak bir de soru soru 2 de yazmış Ama evet. ona soru 1 yazsan otobüse veya metrobüse binerken Burundan para alıyorlar mı? Soru 2 Burnunu kapatman için kaç maske yetiyor? Burnunu kapatmak için bir maske yetiyor burnuma direkt <laughs> Anladın mı? Senin mizan amına bir Durdu bir dakika. sik. Arada bir uç buçuk alıyor ama onun için. Anladın mı? Yine senin de. Burayı ben kendim sormuşum. Tondum burnu düzenlemiş de... an... bir ya. bir yüzüstü yatınca bunun rahatsız ediyor mu? <laughs> ediyor lan galiba hiç. Ya... çok yatmadım ama et, et... O yüzden belki o yüzden yat. <laughs> İki ölümle burun buruna gelince aslında ölüme bayağı <laughs> çok, <laughs> çok, çok iyi. Çok iyi. Çok İki, iyi. Belki o yüzden <laughs> <laughs> Engelleyin boros bu çocuğu. <laughs> Erhan Bal. <laughs> Demiş ki soru. <laughs> Bitsin. Bunu da dalga geçenlere bunu sokmak ist... Oğlum bu eski bir sorudur ha. Bu baya eski bir soru. Evet. Bunun cevabı evet öncelikle. Onu belirttim Fakat bu baya eski bir sorudur. Tebrik ederim. Güzel bir soru. Klas bir sorulardan biri de analarını amına sokmak. <laughs> bak Guardian. Oğlum şey değil mi? Bekçiler değil mi? Neyse bak yine senin mizan. Aslında bu benim mizam. Güzel mizan Bak güzel mizahsa ben dalga geçen insanların azalması konusunda ne düşünüyorsun? Bir de havuzda yüzerken burnuna su kaçınca abi. <laughs> hala ama da Modric'in dala geçemedi insanlar bence azabdur. İtalya küçüklüştü. Işte. Baksana şuna baksana. Webcam alacağım kafada gezdireceğim Joker gibi. Şuna bak. Burnu hala devam ediyor her yerde. Discord'dan çocuğu çekiyor, çocuk diyor abi burnun amına. Ne oğlum? Niye burnuma bahsediyorsun? Yabşak. Mustafa Aydın soru demiş. Bitsin. Abi neden koşucu falan? Bizim çatallandı. Abi neden koşucu falan olmadın? <laughs> Yavaş koşsan bile bunu. <laughs> <falan gülüyor> <filan>. Çok iyi. <laughs> <laughs> Bunun farkıyla bilinci oturdun. Çok iyi. çok, çok falan. iyi. Abi neden koşucu falan olmadı? Yavaş koşsan bile burun. Bak ben mizahtan anlarım birader. 10 numara mizah ama bu komik değil. Senin belanı Evde süpürge makinesi olmayınca devreye sen mi O <laughs> yüzden bu soruyu <laughs> niye Sonic demiş ki soru abi dışarı çıkınca bunun yüzünden maske yerine poşet taktığın doğru mu? Oğlum poşet taksam nefes al. arada delik yok. Ben ne takıyorum biliyor musun? Taktım hemen bir espri lazım. Karpuz anladın mı o instagramda gezen karpuz. Çok komik amına kodum. Kafana karpuz maskesi takıyorsun. Çok komik amına kodum <laughs> abi bunu kıllar kılar makasla mı kesiyorsun? Ananı ama Cross Bone TV değil mi? Yani, şey alırken bu konuna mı? Yoksa vücuduna mı daha çok? Artı birle gidiyoruz. Son parantezi açmış ya. Kapatsana parantezi ama. Kuvvetli En sonunda kuvvetle bir kez bir tek Nasıl bize? Yine senin bize. Adın. Bak komik değil ama. Soru futbol oynarken burun farkıyla offside'e düşüyor mu? Öncelikle halı sahaya hakem getiren var. Ben Akkari'de oturuyorum. Adam İstanbul'da oturuyor ama. Offside diye bir şey yok halı sahaya. Ama olsa düşer miydik ki? Onu bilmiyorum. Onu düşebilirdik yani. Oradan ya. Komik mi lan? Abi bunun bir kısmı solunum cihazı olarak İtalya'ya bağışlamayı düşün. <laughs> <laughs> of. Olur. Pas. Dur abi mimarlık fakültesinde derse girerken cekilmiyoruz deyince ananı ama. Kerem Aktaş demiş işte, ki işte soru. <laughs> abi hızlı nefes. Bunu sordun amınız. <laughs> yani jetpack yerine bunu <laughs> <topurunu> kullanabilir. Parantez <laughs> içinde soracak. Bak en başa soru yazmış. En son Oğlum bana mı anlatıyorsunuz bak İskender. Geçtiğimiz gün nasıl 263 kişi demiş ki bu zekice biliyorum bak bu kardeşimiz güzel düşünmüş hani burun cinsiyeti o 263 kişinin amına. Beyler şakanın da tuz var. Yeter burun soru yazınca an, adam ha? denize girince bu olurken Önce can simidini kendine mi takıyorsun? <laughs> Anamın amına mı takıyorsun? I <laughs> am <Ay, I'm> marshmallow. <laughs> abi abi ne diyor Yatak mı deniyor yoksa burnun seni tavana mı kaldı? <laughs> Yayıncı onu anlatıyor bak ben onu sabaha kadar gülgülen yataktan gittim. Oğlum yapmayın şu kadar komik espriler. Çok komik ama. Evet, o espriyi de izlemek istersen ya bu kanal geri dönemezsin. O kapıdan çıkarsan o kapıyı sen götür. Abi çok yalnızım. Furkan Öztürk demiş ki abi çok yalnızım. <laughs> Bununla bir çıkma teklifi diyorum kabul edersiz. Söyle <gülüyor> <gülüyor> bunu niye aldın? O şu. 100 bin abone falanken mimar olunca siktir olup gidecek 3 noktadan çok şey anlarım. Bana götten vereceğim de anlayabilirim. <laughs> Ya arkadaşlar valla böyle giderse gitmem. <laughs> Güzel gidiyoruz çünkü. Bana nefret besleyen bir kitle diyeyim ben ona. Hani çok çok fazla olacak, <laughs> kitle oluyor. Bana nefret besleyen bir kitle yok. Beni savunan çok arkadaşım var. Böyle bir yerlerde görüyorum bazen. Benim hakkımda yorumlar yapılıyor. Sevildiğini görünce insan böyle bırakası gelmiyor. O yüzden hepinizin amına koyun. Bu yeni başlayan izleyicilere ne tavsiye ederim? Ben mesela şimdi merak ediyorum. O suraya çakmak yaksan yanar mı? Mesela bunu merak Sen yapsan ben izlerim bunu biliyor musun? Soru abi mimar olunca binayı devir mi? O suraya çakmak yaksan <laughs> yanar mı lan cidden? Yanmaz abi manyak mısın? Niye? Sağlam ben, usurduğunu ben düşün. Ben niye olsam, sağlam usurduğunu düşün. Sağlam usurduğunu düşün. Ne alaka bırakayım söyler? <laughs> ya? <gülüyor> gaz. Hava çıkıyor. Hava, gaz çıkmıyor. Gaz çıkmıyor mu? Pardon? Hava çıkıyor. Nasıl hava çıkıyor, gaz çıkmıyor? Niye? Hava kokuyor <laughs> mu o zaman? Hava niye öyle kokuyor? Temiz <laughs> hava kokuyor <gülüyor> abi. <gülüyor> temiz Ama hava mı kokuyor? Dünya yıkılır işte. O yüzden temiz hava kokuyor. YouTube'a yazsana merak ettim. Yani Var mı öyle bir şey? şey. Allah, <laughs> Allah aşkına yani. <laughs> Allah yine. Ya hep bu çıkıyor ha, bu kaç milyon almış her gün baktığımda yükseliyor. Benim gibi salaklar böyle böyle yap yap gidiyor, iki milyon diyor. gidiyor. Ee, götüne, yok. Osursan, çakmak yaksan, ne olur? Osura çakmak tutmak. <laughs> yükseliyor. Da. Gülücük gülücük gülücük. Hiçbir şey olmaz abi. Birlikte, osuru ateş tutarsak ne olur atla bir tane Video izleyeceğiz arkadaşlar, umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu like izleme, katmıyorum. video, video izlemesine, video izlemesi. A. <laughs> ne oldu? O kaplumbağa değil miydi o? <laughs> ne oldu? Ne <laughs> oldu? <laughs> ne oldu? Metan gazı abi yanar diyen var. Aynen çok ben çok şey de var abi. Metan gazı kardeşime biliyordum da <laughs> çetin söylemesini bekledim. Abi ne anladık ki biz anlamadık. Aynen. Abi bunun espirisini yapmayacağım ama adam gibi soru soracağım. En sevdiğin youtuber parantez içinde soru cevap. Özden de altına yazmış ki cevap yoksa canım bir tanecik. Bunu Özden e hazırladı. Biz arkadaşım yazmış ki bak çaprazdan oku. Cevap yoksa canım bir de. Delili <laughs> süreçlerde aktifliğin düştüğünü ve geri yükseldiğini biliyorsundur. Şu sıralar ana sayfaya düşmüyorsun. Bunu yenmek için nasıl konseptler yapacaksın? Bence kendi göre hazırlayacağım bir talk show işi. Ben bunun tamamen küfür etmekle alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bazen yükseldiğimde sarı dolar yemiyorum nedense. Küfür var yine Mesela burayı koyayım ben son videoların hepsine. Oha. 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 <gülüyor> Oha. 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 <laughs> bu çocuk YouTube'dan demek, 5 milyar kazanıyorsa iyi yapmış. <laughs> dolayı hepsi o sarı dolar yediği ben ana sayfaya düşmediğimi önerilmediğimi düşünüyorum. Bilmiyorum aslında içerikler de bence sağlam bence izlenebilecek içerik. Jonksuva demiş ki bir çocuk ve halası kadrolu futbola girmişler. Penaltılarda çocuk halasına gol atması lazım. Halası orospu mu? Kim bu yani? <laughs> Dekoca. <da. gülüyor> başlıyor. Justice Hazretleri diyelim. Ben bunun ismini nasıl okuyorum? Devuracağım bana. Doğum anında ilk önce sen mi çıktın burnun mu çıktı? Yorumlarda <laughs> çok güzel cevaplar var. Atil Kuzenler demiş ki oy oy ey, ev sotolunun burun siki. <laughs> ben seni anayım. <laughs> bunun bir altında Twitch star günüm. Bunun bir altında emir. Türk bayrağı var. Ver buraya. da Karadeniz. Çırpınırdı. <laughs> Ya ne alakası var bayrakla şimdi? Yarrağa çıkmış. Aaa. Al bunu hesaplayın abi. Bak. örnek olarak neyi koyabilirim? Bak burnumun kaç santim olduğunu siz hesaplayın. Normal bir kart boyutunu bulun. Kaç santim bilmiyorum. Yanında cetvel Bak burnumun köküne koydum. Ucuna koydum bak. Mariano'ya iki parmağım girdi. Görüyor musun nereye kadar geliyor? Dene. Beni de yanında ufada bir deneyeceğim.